Kolay gelsin.
Sağ olasın abla.
Canım nasılsın? Nasıl terlemişsin?
İyiyim.
Hep alın teri bunlar maşallah sana ya. Ne bu surat yahu? Biraz gülsene.
Vallahi biz çalışıyoruz, yoruluyoruz.
Çalışıyorsun, yoruluyorsun. Adın ne senin biraderim?
Aydın.
Aydın maşallah sana. Kaşların da oh maşallahı var. O yüzden mi asık suratlısın ha?
E- evet.
Kaşlarından mı? Hemen kendine bahane buldun. Aydın kabul etmiyorum. Nerelisin?
Siirt abla. Siirt.
Sen de mi Siirtlisin?
Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Burada herkes Siirtli o zaman.
Evet.
Sen buraya nasıl geldin?
Çavuşla e, dayımla geldim.
Kimle geldin?
Dayım.
Dayın kim?
Ekrem Çavuş.
Çavuş mu?
Evet, benim dayım oluyor.
Ya çavuş menajer mi oluyor yani?
Evet, beni. Evet.
Gelir misin yanımıza? Madem burada Ekrem Çavuş'u da alalım ekrana. Sen ama hemşerilerine kıyak yapıyorsun çavuşum.
Evet. Nasıl yani?
Burada herkes Siirtli.
E, çoğu ailece mesela ailece geliyoruz. Akrabayız yani. Ya aramızda yabancı yok yani.
Ha, niye niye arada yabancı yok herkes?
Ya yabancıya gerek yok mesela.
Ama
Akraba olunca daha iyi. Daha bir şekilde, şekilde yönetiyorsun. Daha bir şekilde işimiz duruyor.
şimdi bu insanların sorumluluğu da sende tabii.
Tabii. Tabii.
Evet.
Sonra Allah ondan sonra bana emanet.
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, kızlar bu dünyanın yıldızı yıldızı, kızlar bu dünyanın yıldızı yıldızı. Ya çok mersi, sağ olun. Şimdi bak nasıl yüzü güldü gördün mü? Demek ki bunlar yorgunluktan gülmüyorlarmış. Çavuşum sen bunları çok yoruyorsun. Doğru söyle, yoruyor mu yormuyor mu?
Yok abla. Yok.
Aman sende de nasıl bir ses var ya, yok abla ya. Bir daha söyle bakayım, var mı?
Yok.
Yoruyor mu?
Yok.
Kibarlaşma.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Doğru söyle.
Vallahi yok.
Kabul etmiyorum, doğruyu söyle.
Vallahi yok.
Hayır olamaz. Kabul etmiyorum.
Yok.
Bu çocuk çok terlemiş. Kızlar mutlu. Erkekler güç kullanıyorlar değil mi?
Güç kullanıyor. Mesela kasa al ver, dolu al ver bir şekilde terliyorlar.
Baksana kıyamam ya. Bak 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 alın.
Ya bir de çalışmasa dahi bir de terliyorsun. Sıcak olduğu için hepimiz biliyoruz.
Bak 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 alın terine bak, alın terine bak.
Antalya terliyor.
Alın terine bak. Kaç yaşındasın Aydın ya?
on sekiz.
Kıyamam sana. Okul mokul yok tabii.
Yok.
Allah ne verdiyse geldin çalışıyorsun.
Evet.
Aileye bakıyorsun.
Evet.
Şimdiki aklın olsaydı okurdum der misin?
Evet okulu.
Yalnız var ya Aydın'da nasıl bir ses tonu var. Evet okurdum. Seni bizim dükkana alalım ha.
Kabadayı gibi. Evet doğru.
<laughs> Ne diyorsun?
Doğru. Okudum.
Biraderim paraları ne yapıyorsun?
Yiyoruz.
Nerede yiyorsun birader?
Abur cubur veriyoruz, yiyoruz.
Abur cubur. Ha. Manitan var mı birader?
Yok.
Manitaya hediye almıyor musun?
Yok.
Doğruyu söyle.
Vallahi yok.
Biriktiriyor musun, aileye mi yolluyorsun?
Aile, aile yolluyorum.
Maşallah sana. Peki ailede başka çalışan var mı?
Yok abla.
Buradan Siirt'e anacığına, babacığına ne söylemek istiyorsun Aydıncığım? O karizmatik ses tonunla anacığına bir seslenir misin?
Herkesin ellerinden öperim. Annem babamı özlemişim. Özlemişim.
Çok özledin.
Evet.
Buradan Aydın'ın anacığına, babacığına, ailesine Siirt'e kocaman sevgiler. Maşallah maşallah, bu ne güç, bu ne kuvvet. Vallahi Allah size güç kuvvet versin. İsminiz ne?
Serhat Özdemir.
Gel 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 şöyle biraz dinlen ya, biraz sohbet edelim. Serhat kaç yaşındasın?
on sekiz.
on sekiz.
Ee, e, çavuşun biraderiyim ben.
Sen de mi Siirtlisin yoksa? Aa, bak gördün mü gene çavuş çıktı işin içinden vallahi.
Hayır.
Çavuş ne kadar akraba varsa toplamış buraya maşallah. Anneni özledin mi?
Özledim valla. Beş, bir yirmi gün sonra gideriz Allah'ın izniyle.
Ne zaman gideceksin yanına? yirmi gün sonra iş bitiyor mu?
He. Sezon bitiyor.
Ee, sen burada çavuşun kardeşisin ya, sana ayrımcılık yapıyor mu?
He. Yok valla.
Doğru söyle. Bak.
En çok da bana iş veriyor mesela. Ayrımcılık şey bir şey bu yapmıyor burada.
En çok sana mı iş veriyor? Niye en çok sana iş veriyor?
He, aynen. Aa, şimdi öyle e, kardeşim, biraderim de. Şimdi ben e, laf olur diye arkadaşlar aralarında tartışırlar, konuşurlar derler.
Ha, laf olur diye.
Bize o şey yapıyor burada. E, biz de elimize geleni yapıyoruz, her işi yapıyoruz.
Tabii şimdi burada bir de e, çavuşun kardeşi olmanın sorumluluğu da var.
He, he, bakarım.
Bekarsın değil mi? Evli değilsin. Bekarsın.
He.
Evlenmek istiyor musun?
Daha var önümde üç dört kişi var.
Nasıl yani?
Yani daha iki üç abim var. He,
Ha, abiler evlenmeden sen evlenemiyorsun.
aynen.
Ha, e peki kız adayı var mı evlilik için?
Yok valla şimdilik yok.
Ha, var var, güldüğüne göre var bir şeyler Serhat. Şimdilik yoksa da anan gözüne kıstırmıştır birini. Ne diyorsun?
Aynen. Bilmiyorum vallahi artık
Hiç sana demiyor mu bak şu şunun kızı güzel bunun diyor mu?
di diyor. He.
Annene ne cevap veriyorsun?
Ya anneme diyorum daha küçüğüm.
Ha.
Akrabayım falan filan. Kısmet bir şey olmaz.
Sen akrabayla evlenmek istemiyor musun?
Yok.
Niye?
Öyle.
Buralardan kendine bulup köye mi götüreceksin?
Yok. Buralardan değil de o da Siirt'ten olsun ama akraba olmasın.
Ha, Siirt'ten olsun. O zaman bir siparişimizi de veriyoruz. Serhat'cığım Siirtli. Burada Gazipaşa'da bizim çavuşun biraderi. Ondan sonra Siirt'te biriyle evlenmek istiyor. <laughs> Ama akraba olmasın diyor. İşi var Serhat'ın, sigortası var. Maşallah boylu postlu aslan gibi çocuk. Fiziği de düzgün. Şimdi bir takım elbise giyse ne kadar janti bir çocuk olur değil mi? Maşallahım var. Bak buradan sana talip de aradık.
Salih abi kolay gelsin. Bu kadar biber sana mı geldi? Acı mı tatlı mı bunlar?
Tatlıdır tatlı. Senin gibi tatlıdır.
Sağ olasın Salih abicim. At bir tane de bakayım tadına. Ama acı çıkarsa bozuşuruz.
Tamam, sen öleceğine ben öleyim.
Salih abi bakıyorum tadına. Tatlıymış. Annem gelirken bana nerenin neyi meşhursa al gel. Yoksa dedi seni eve almayacağım. Anneciğim biberler o kadar güzel, domatesler o kadar güzel ki. Ama sana domates biber de buradan getiremem ki. Ah anacığım, ellerinden öpüyorum seni bir tanem. Ama bu lezzetli biberleri beraber yiyemeyeceğiz öyleyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.